Evet arkadaşlar, tüm polislerin polis haftası kutlu olsun. Birinci kural. Şoförümüz arabaya bindiği zaman ışığını ve koltuğunu ayarlıyor. Sonra da şimdi ben de emniyet kemerimi takıyorum.
Faydaları.
Arkadaşlar, emniyet kemerinin faydaları. Emniyet kemeri kazada ya da ani frende bizi hayatta kurtarır. Hayatta kalmamızı sağlar. Şimdi elimiz kapıda olmayacak bir şekilde ayağımızla şöyle yavaşça kapıyı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tabelanın anlamı kasis var demek. Yani araba zıplayabilir var demek. Bu tabela okul önü. Her zaman okula gidenler bu yere buradan geçmeli. Eğer bu levhanın buradan geç. Burası okul önü, yani yaya geçidi arkadaşlar.
Gel oğlum.
Şimdi yaya geçidinden geçeceğiz. Arabalara dur diyeceğiz. Arkadaşlar, bu kırmızı ışık arabalara dur demek.
Tufanı da çek. Tamam. Sarı ışık. Hazırlan.
Hazırlan demek. Yeşil ışıksa geç, geç demek arabalara. Evet arkadaşlar, üçüncü kuralımız. Yaya geçti. Evde kalalım. Trafik. Trafik haftamız kutlu olsun. Tüm polis amcalarımı öpüyorum.